Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir video ile yeniden karşınızdayız. Bugün zombilerden kaçacağız. Kuleler yapacağız, kaleler yapacağız, kaçmaya çalışacağız. Biz de bu adamlar gibi çok güçlü olacağız. Hemen şimdi başlayalım. Ya, e, zaten gelecek bir süre veriyor oyun bize. O süre içinde hemen kuleyi yapmanız lazım. Yapamazsanız kaybediyorsunuz. Ölüyorsunuz. Bakalım. Şöyle koyalım. Bir dakika kaldı. Oyun size çok az bir süre veriyor. Aa, hemen yukarı çıktı biz bundan. Nasıl çıktı benden? Yeni bir e, silah geldi. Ona bakarız şimdi. Yukarı çıkınca bakarız. Şöyle ben yerlere hemen kurayım. Son otuz saniye yukarı çıkacağım ben de. Bakalım şöyle. Aa, ev gibi yaptım. Çok güzel oldu. Kapatalım şöyle kenarları. Ya da yukarı çıkmasam mı? Bence çıkayım. Çünkü bunlar yakalar bizi. Aha. Oha. Şunu hemen kendimize bağlayalım. Hop, bağladık. Şöyle kapatalım. Şöyle çıkalım. Tamam, yine çıktık yukarı. Şimdi ona hemen biz bir bakalım. Silah buradan bakıyoruz herhalde. Evet. Burada şöyle silah var. Buraya da biz e, özel güçleri koyuyoruz. Daha hızlı öldürüyoruz. İnşallah aşağı düşmeyiz. Dedim, öndeki bir tane kule çöktü. Bakın benim yaptığım hemen tahtalar yok olmuş. Görünmüyor hatta. Şurada yine bir tane adam var. O düştü aşağı. Değişik. Şimdi şöyle ateş edelim. Sadece bu küçükler geliyor herhalde. Bunlar bomba gibi patlıyor. Kendilerini patlatıyorlar. Bölüm bölüm canavarlar geliyor. Bakalım nasıl olacak. Bilmiyorum. Aa, yine şuradan geliyorlar. Onları keselim. Şöyle. Mesela yanındaki adamın elinde bayağı güçlü silahlar var. Ben böyle iki üç atışta öldürüyorsam o tek atışta öldürüyor yani. beş altı kişi öldürüyor. beş altı canavarı öldürüyor. Ya ateş edelim. Bu oyunda kod meselesi yok herhalde. Ben baktım çünkü bayağı. Şey, ilk önce devam edelim. Ölmüyorlar ya. Ateş ediyorum, ateş ediyorum, ölmüyorlar. Tam tutmuyor mermi. Yeni ekip geliyor.
Yukarıda olduğumuz için ve küçük e, zombiler geldiği için, canavarlar geldiği için. Adam ne güzel düşünmüş. Bak buraya mermi yapmış, oradan çık. Ay, merdiven yapmış, oradan çıkıyor. Adam bunları nasıl yaptı ya? İki dakika içinde hemen yapıyorlar. E, lavlı bloklar var işte. Bunları kullanacağız biz. Bir sonraki geliştiğimizde. Benim yaptığım şurada işte küçük tahtalar. Survivor. Herkes Survivor oldu zaten. Survivor olunca zaten e, iki katı para veriyor. İki katı point veriyor. Puan veriyor. Şöyle hemen alalım, toplayalım. Hep diğer tarafta, hep şu tarafta. Özellikle şu tarafta. Arkalara doğru kurunca daha rahat oluyor. Biz şimdi bir shop'a gitsek mi? Shop'ta pahalı olur ama ya. Şöyle paraları toplayalım, geri dön. Koş. Adamlar hemen diktiler ya. Aslında mantık şu: ilk önce yukarı doğru çıkıyorsun. Sonra aşağıları böyle zeminleri güçlendiriyorsun. Ben acaba şu oyuncuların arkasına mı geçsem? Ben geçeyim en iyisi. Çıkayım. Kat çıkacağım buraya. Şöyle çıktık. Şuraya da şöyle rahat hareket edebileceğimiz bir yer yapalım. Yukarı çıktım zaten, hemen otuz saniye kaldı. Ben şimdi aşağıyı nasıl güçlendireyim? Adam yine hemen merdiven yaptı. Oradan yukarı çıkacak. Şöyle aşağıya şöyle. Anam, on beş saniye kaldı. Şuraya da ben şöyle hemen bir şey çıksam. Şöyle kap kaplasam. Kaplayın ya. Üf, kalmadı ki zaman. Ah, geliyorlar. Güçlü ekip mi geliyor bakalım. Yok, yine küçük ekip geliyor. Ama bu sefer karma olarak geliyor yani. Hepsinden geliyor. Hepsinden azar azar geliyor. Bunda da hayatta kalırız diye düşünüyorum. İnşallah hayatta kalırız. Çok güzel. Öldürelim. Şöyle ileri gitsek. Düşer miyiz? Düşmeyeyim. Düşersem ölürüm. Düşersem beni ham yaparlar. Şu aşağıya bakın ya. Ne kadar kalabalık. Şöyle vuralım vuralım vuralım.
iki dakika kaldı. iki dakika içinde hayatta kalır mıyız? Bilmiyorum. Kalırız inşallah ya. Böyle durmuş bunlar, ne yapıyor anlamadım ama. Şu aşağıda. Duvarın içinden de ateş edebiliyoruz. Bir değişik. E, büyükleri öldürsek daha iyi olur. Bakalım şöyle aşağıya doğru. Benim yaptığım küçük kuleye saldırıyorlar. Korumam lazım. Acaba burayı da yok edecekler. Bunlar ne yapıyor? Konuşuyorlar mı? Toplantı yapıyorlar. Acaba hangisini düşürsek diye. Hepsini yok ettim. Benim yaptığım küçük kaleyi yediler. Yavaş yavaş. Aha! Yok artık ya. Burada bile nasıl düştük ya. Sallandı, ben anında düştüm. Kenarda duruyorum ha. Hayır hayır. Ya hayır, ölmek istemiyorum. Hayır. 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 Öldürün şunu. Hayır. Koruyun beni. Anam bu ne? Çık yukarı çık. Allah ölüyorum. Allah'ım hayır. Ya hayır ya, olamaz. Olamaz hayır. Ya öldük ya. Of. Hiç istemiyordum var ya. Bu, aha yanımda bekliyorlar. Zombilere bak nasıl duruyorlar. üç saniye kaldı ama bittik ya. Üf, kaybettik. Oha ya, herkes Survivor olmuş. Bir tek ben mi olamadım? Vay be. Ben de tek başıma kale yapsam hayatta kalır mıyım? Kalırsam valla çok güzel olur ama. İnşallah kalırım. Şöyle geçelim şöyle köşeye. Kapatalım. Şu gölgelik olan yere yapabiliyorsunuz sadece. Şu dışarı tarafa koyamıyorsunuz. Şöyle koyalım, hemen başlayalım. Hemen hızlı olmanız lazım. Burada bayağı hızlı olmanız lazım. Çünkü hemen geliyor canavarlar. Aha bir dakika kaldı bile. Bir buçuk dakika veriyor herhalde oyun size. Çünkü çok hızlı sürüyor. Bayağı hızlı sürüyor. Yani bu, bu zaman içerisinde nasıl yapacağım ben de bilmiyorum. Ve arkadayım. Biri daha geldi yanıma. Takipçim herhalde bütün oyunlarda burada. Aha. Sıkıştım. Silmem lazım şöyle. Heh, sildik. Silme modu da var tabii ki. Hemen şöyle kat çıkalım ya. Aha otuz saniye kaldı. otuz saniye kaldı. Yapacak bir şey yok. Kule çıkıyorum. Adam da ön tarafa bizim kurtulmamız için duvar örüyor. Biz de şöyle hemen örelim. Çünkü ilkten gelen canavarlar ilk önce bunlara takılsın. Biz arkada kalalım. Düşünce bu ama.
Bağlasak olur mu şöyle? Ah be. Aha dikkat dedi. Warning dikkat. üç dakika ya, bize bir buçuk dakikada yapma süresi veriyor. Öyle dümdüz duruyor ama bu düşeceğini bilmiyor tabii ki. Şu arkadakiler de öyle. Ya buradaki en iyi kule yanımdaki takipçimle beraber. Aa düştük. Al işte. Benim şu hayattaki şansım ne ya? Aa bak buraya iyi ki kat çıkmışım ha. Vay be, demek ki şuraya bir tane daha çıksam çok iyi oluyormuş. Aha. Sadece büyükler geldi. Bizim hayatta kalmamız imkansız. Bayağı bir imkansız. üç dakikada biz nasıl hayatta kalalım bunlara karşı ya? Baksana sürü gibi geliyorlar. Bu ne? Allah'ım bu ne ya? Şuna bak. Kanka aşağıda kaldın, gel yukarı gel. Ölürsün orada, gel. Yukarı gel. Biz de öleceğiz zaten de. Aha çöktü. Anında çöktü. Aha, aha gidiyor gidiyor gidiyor, gitme gitme. Aha gidiyor. Oha. Yavaş, sakin ol. Sakin ol. Kardeşim sakin ol. Ee, ölüyorum, yardım edin. Yardım edin. Yok mu kimse? Allah öldüm. Geçmiş olsun. Herkes çöktü. Herkes çöktü. Ben böyle kaçarak hayatta kalırsam çok iyi olur da. Geliyorlar. Gelme. Allah'ım gelme. Anam bunlar kim? Arkamda da zombi varmış. Yandım ben. Kaç. Kaç anam kaç. Kaçabiliyorsan kaç. Çocuk öyle durmuş bekliyor. Ama zaten o ölmüş. Survivor olamaz. Tek ben Survivor olursam çok iyi olur ya. Bir dakikada çökerttiler ya. Anam anam anam. Sürü geliyor, bu ne? Koruyun abi beni. Tabii kim koruyacaksa herkes kendi canının derdinde. Allah kaç. Geliyorlar, geliyorlar. Her taraf top dolu. Hele ki benim arkam daha dolu. Neden hep benim arkama düşüyor bunların hepsi ya? Tek ben Survivor olduğum için mi? Tek ben ölmediğim için. Bir dakika kaldı. Ben bir dakika boyunca böyle kaçacağım. Yapacak bir şey yok. Vallahi yapacak bir şey yok. Kimse... Aha on beş saniye kalmış. on beş saniye kalmış. Kazanacağım mı ya? Kazanırım inşallah. Hadi bit. Saniye. Son dakikada ölürsem çok kötü olur. Hadi. Yeah, ben kazandım. Ama bayağı adam Survivor olmuş. Sadece iki kişi olamamış. Ben de seviniyorum çok fazla yaptım diye. Yeni silah çıktı. Ona sonra bakarız. Evet arkadaşlar, bitiriyoruz. Umarım beğenmişsinizdir.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlara da yazın devamını istiyorsanız. Burada bitiriyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.